Bir şirketin hem karı hem de FAVÖK'ü artıyorsa. Peki ya satışları artıyor ama kar düşüyorsa? Yatırımcı için büyük bir sinyal olabilir. Gelin birlikte bazı hap verilere bakalım. Kar ve FAVÖK aynı anda artıyorsa. Bu ne demek biliyor musun? Şirketin ana işi tıkır tıkır işliyor. Hem operasyonel karlılığı hem de net karı güçleniyor. Böyle şirketler yatırımcının radarına hızla girer. Temettü potansiyeli de yüksektir. iki. Satış artıyor, borç azalıyor. Gelirleri artarken borcunu azaltan bir şirket mi? İşte bu sağlam nakit akışı demek. Kredi riski düşer, sürdürülebilir büyüme sinyalidir. Yatırımcı için güvenli bir yapıdır. üç. Yatırımlar ve aktif büyüklük artıyorsa, yeni projeler, fabrika, teknoloji, ekipman. Şirket büyümek için hazırlık yapıyor olabilir. Bu da orta uzun vadede gelir artışı demek. dört. Öz sermaye ve kar birlikte artarsa. Şirket borçlanmadan büyüyorsa, yani öz kaynağını arttırarak kar elde ediyorsa bu uzun vadede sağlamlık ve istikrar sinyalidir. beş. FAVÖK artıyor ama kar düşüyorsa. Burada dikkat. Şirket iyi çalışıyor ama faiz, vergi veya amortisman yükü yüksek olabilir. Karı baskılayan bu giderlere mutlaka dipnotlardan bakılmalı. altı. Satışlar artıyor, kar düşüyorsa en tehlikeli sinyallerden biri. Satıyor ama kazanamıyor. Bu da maliyetlerin patladığını ya da fiyatta rekabetin başladığını gösterir. yedi ve son. Borç ve öz sermaye birlikte artarsa. Hem borçlanmış hem öz sermayeyi arttırmış. Şirket dış finansmanla büyük yatırımlara hazırlanıyor olabilir. Ama borç kontrol altında mı? İşte orası kritik. Bilanço okumak sadece rakamlara bakmak değil, hikayeyi çözmektir. Bu maddelerden herhangi bir radarına takıldıysa o şirketi daha yakından incele derim.